Türkiye'de en fazla hastası olan branş kardiyolojidir. Çünkü Türkiye'de en fazla görülen hastalık hipertansiyondur. Hipertansiyon neredeyse üst solunum yolu enfeksiyonlarından bile daha sıktır. Ülkedeki yetişkin nüfusun üçte biri tansiyon hastası ve tansiyon hastalığı ömür boyu tedavi veya ömür boyu yaşam tarzı konusunda aksiyon almayı gerektiren, tedbir almanızı gerektiren bir hastalıktır. İşte bu yüzden kardiyolojinin yükü ağırdır. Hipertansiyon adeta doktorla hastayı birbirine çok yakın kılan ve sürekli takip gerektiren bir hastalıktır. Ve hipertansiyonla ilgili çok söylemek istemediğim cümle: hipertansiyon sessiz katildir. Hipertansiyon hastalarının yarısı tansiyon hastalığının hiç farkında değil ve hipertansiyon hastası olup hastalığın farkında olanların da yarısı uygun ilaç tedavisini almıyor. Beni bu rakamlar ürkütüyor. Hipertansiyon tedavisi en kolay ama tedavi edilmediğinde riski en yüksek hastalıklardan bir tanesidir. Eğer sizin de kan basıncı değeriniz ısrarcı bir şekilde on üçe sekizin üzerine gidiyorsa mutlaka kardiyolojiden görüş almalı, yaşam tarzı değişikliğine başlamalı ve gerekiyorsa ilaç kullanmalısınız. Hipertansiyon sessiz katildir ve önlenmelidir.